Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için sadece 4 adet yufkadan yaptığım çıtır çıtır ve puf puf harika bir buzluk böreği tarifi hazırladım. Bu tariften bolca yaparak buzluğa koymanızı tavsiye ediyorum ve hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Böreğimin ilk olarak sosunu hazırlıyorum. Bunun için genişçe bir kaseye bir paket çiğ kremayı alıyorum. Daha sonra bir şişe maden suyu ekliyorum. Son olarak bir çay bardağı sıvı yağ da ekledikten sonra tüm malzemeleri güzelce çırpıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. Sosum için gerekli tüm malzemeleri kaseye aldıktan sonra güzelce çırpıyorum ve hemen böreğimi yapmaya başlıyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi tarifim için 4 adet günlük taze yufka kullanıyorum. Yufkanın bir tanesini tezgahıma serdim ve sosu güzelce karıştırdıktan sonra kaşık yardımıyla üzerine döküyorum. İnce bir tabaka halinde her yerini yağlıyorum. Sosu yufkanın üzerine sürerken kuru bir yer kalmamasına lütfen dikkat edin. Ve de sosu çok fazla yufkanın üzerine sürmeyin. Aksi halde hamurlaşma olacaktır ve sararken yırtılacaktır. Birinci yufkanın her yerini güzelce sos ile yağladım. Aynı şekilde ikinci yufkayı da üzerine kapattıktan sonra sos ile yağlama işlemine devam ediyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İkinci yufkamın da her yerini güzelce yağladım ve şimdi üçüncü yufkayı üzerine kapatıyorum. Yani 4 adet yufkamızı aralarına sosu sürerek üst üste koyuyoruz.
Dördüncü yufkamı da üzerine kapattıktan sonra sos ile her yerini yağlıyorum. Bu arada hazırladığımız sosu hem yufkanın aralarında hem de böreğimizi sardıktan sonra sosa bulamak için kullanacağız. 4 adet yufkayı aralarına yağı sürerek üst üste koydum ve hazırladım. Şimdi rulet yardımıyla kesiyorum. Hazırladığım yufkaları toplamda 24 adet parçaya kesiyorum. Yani verdiğim ölçüden 24 tane börek elde ediyoruz. Bu börek tarifimizde krema kullandığım için ben içerisine ekstra peynir kullanmadım ama dilerseniz peynir koyarak da sarabilirsiniz. Yufkaların tamamını keserek hazırladıktan sonra geniş kısmını kenarlardan içeri doğru katlıyorum ve sıkı bir şekilde rulo yapıyorum. Gördüğünüz gibi tarifimiz oldukça pratik, üstelik hem çok bereketli hem de çok lezzetli oluyor. Böreklerimin tamamını hazırladıktan sonra tepsiye aralıklı şekilde dizerek buzluğa koyacağım. Börekler donduktan sonra ben sizlere göstermek için hemen pişireceğim ama sizler dilerseniz buzluk poşetlerine koyarak buzluğa koyabilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman börekleri buzluktan çıkartarak buzlu şekilde hemen tepsiye dizip fırına koyabilirsiniz. Bu böreklerin üzerine ne sıvı yağ ne de yumurta sarısı sürmenize gerek kalmıyor. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Böreklerimin tamamı bitene kadar aynı işleme devam ediyorum ve sararak hazırlıyorum. Böreklerimin tamamını hazırladım. Şimdi kalan sosun içerisine bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Yumurta sarısını ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. En son böreklerimi sosa batırarak tepsiye dizeceğim.
Bir diğer taraftan da tepsiye fırın kağıdını yerleştiriyorum. Böylelikle börekleri tepsiden çıkarmak oldukça kolay oluyor. Şimdi hazırladığım börekleri sosa batırıyorum. Fazla sosundan arındırdıktan sonra fırın kağıdı serdiğim tepsiye alıyorum. Böreklerin iyice sosa bulandığına emin olun lütfen. Böreklerin tamamını sosa batırarak hazırladım ve tepsiye dizdim. Şimdi hazırladığım tepsiyi bir poşete koyuyorum ve buzluğa kaldırıyorum. Buzluğa koyduktan sonra en az 2 saat boyunca dinlendiriyorum. Tamamen böreklerin donmuş olması gerekiyor. 2 saatin sonunda böreklerimi buzluktan çıkartıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 200 derece alt üst ayarı açarak ısıtıyorum. Böreklerimi tepsiye koyduktan sonra hemen sıcak fırına koyarak pişireceğim. Biraz önce de belirttiğim gibi dilerseniz böreklerinizi bu şekilde buzlukta dondurduktan sonra hemen buzluk poşetlerine koyarak tekrar kaldırabilirsiniz. Ben böreklerin son halini sizlerle paylaşmak için pişireceğim. Gördüğünüz gibi böreklerim çok güzel bir şekilde dondu. Buzları çözülmeden hemen fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı şekilde diziyorum. Çünkü böreklerimiz pişme esnasında kabaracak ve puf puf olacak. Tamamını tepsiye dizdikten sonra önceden ısıttığım 200 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum ve pişiriyorum. 20 dakikanın sonunda pişen böreklerimi fırından çıkartıyorum. Fırından çıktıktan sonra 1-2 dakika boyunca dinlendirebilirsiniz. İlk sıcaklığı gitsin. Daha sonra böreklerinizi hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Nar gibi kızaran, dışı çıtır çıtır, içi puf puf böreklerim artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.
Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.